MHP Düzce Belediye Başkan Adayı Erdoğan Bıyık saha çalışmalarına durdurak bilmeden devam ediyor. Hafta sonu Çoban ve Karaca Mahallesi'nde esnaf ziyaretleri yapan Bıyık'a Milletvekili Ümit Yılmaz ve İl Başkanı İlhami Caboğlu da eşlik etti. Bıyık'ın ziyaretleri sırasında ilginç görüntüler de ortaya çıktı. Esnaflarla sohbeti esnasında bir ara Milletvekili Yılmaz ve Caboğlu'ndan geride kalan Bıyık koşarak gruba yetişmeye çalışması, Bıyık hedefine koşar adım ilerliyor dedirtti. Yılmaz ve Bıyık'ın ziyaretleri sırasında yolda gördükleri ve sarıldıkları yaşlı bir amcanın gözyaşları içinde hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar demesi de kalpleri ısıttı, yüzleri gülümsetti.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Çok çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ ol amcam benim. Görüşürüz.
Sağ olun, var olun canım.
Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar.